İzmir Fuarı'na katılmaktan ve ana sponsor olmaktan çok memnunuz. Ülkemize e, hayırlı olmasını, sektöre hayırlı olmasını diliyoruz. İnşallah daha güzel fuarlar olur. E, ülkemizin markalaşması, sektörümüzün markalaşması adına çok büyük katkıları olduğunu düşünüyoruz. Ve burada da e, güzel, ciddi bir konsept hazırlanarak geldik. İnşallah güzel, hayırlı olmasını diliyoruz. Biz sektör olarak öncü bir firmayız. Bundan dolayı da konseptimiz her zaman değiştiriyoruz, farklılaştırıyoruz. E, kullanmış olduğumuz, üretmiş olduğumuz taşımız da bahçe ve peyzaj e, için çok e, güzel konsepti olan bir ürün. Bundan dolayı da bunu seçtik. E, ciddi anlamda e, yeşillikle ürünümüzü birleştirerek güzel bir konsept oldu. Çok güzel geçiyor, e, bereketli geçiyor, gayet memnunuz. E, çok yoğun, e, başarılı. E, diğer sektördeki arkadaşlarımıza da başarılar diliyorum. Herkese hayırlı fuarlar diliyorum.